Selamünaleyküm. Borsa Treni kanalımıza hoş geldiniz. Akfen Gayrimenkul hissesindeki al-sat sinyallerini değerlendireceğiz. Başlamadan yasal uyarı metnimizi okumanızda fayda var. Evet arkadaşlar, hissemiz son bir sene içerisinde yatırımcısına yüzde otuz altı kazandırmış. Son bir ayda yüzde iki nokta elli üç, bir hafta içerisinde de yüzde beş kazanç sağlamış. Bugün sıfır nokta yetmiş bir pozitif değerini göstermekte. Bugün günlerden on altı Ocak Cuma, saatlerimiz on üç elli beşi gösteriyor. Hissemizin genel verilerinde hani çok sıkıntı yok. Öz sermaye karlılığı düşük. dört nokta yetmişi gösteriyor. Biz minimum yirmi beş bekliyoruz. P D bölü D D değeri cazip ama gayrimenkul sektörünün zaten P D bölü D D değeri genelde bir rakamının altında. F K değerimiz de ideal seviyede diyebiliriz. E P S değerimiz negatife geçmemiş. Daha yüksek olmasını isterdik ama bu da kötü sayılmaz. E, bu anlamda hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. Grafiğini incelemeden bilançodan bir destek var mı diye bakıyoruz. Bilançomuzda yıllık verilerde kırmızımız çok ama değerlerimiz çok yüksek sayılmaz. Tabii burada esas faaliyet karımız yüzde kırk sekiz azalmış. Bunun bir bocalaması olabilir. Çeyrekliğe bakıyoruz. Az da olsa, hani bir önceki döneme nazaran çok az seviyede de olsa satışlarımız, FAVÖK'ümüz ve net karımız artmış. Bu da olumlu bir durum hissemizin grafiği açısından. Ama şöyle bakıyoruz. Hissedeki gıcıklık nedir arkadaşlar? Ee, genel yapının aslında genel yapının üst kademelerindeyiz şu anda. Tamam, iki bin yirmi ikinin Ocak ayında oluşturmuş olduğu bir zirve noktası var. Oraya çok uzağız. O zirve dört altmış bir, biz iki seksen dörtteyiz. Ama çok bir önem, e, ifade etmiyor. Neden? Bizim için önemli olan şu son dönemde oluşturduğu tepe seviyeleri. Yani bir, iki, üç, dört, şunu saymazsak şu da beş. Yaklaşık hep aynı seviyelermiş. Yani biz şurayı baz alacağız arkadaşlar. Tabii ki bir geçmişteki, e, sürekli oluşturmuş olduğu bir tepe seviyesine geldiği zaman misyonunu, hedefini, e, tamamlamış sayılmıyor. Daha da yukarıda gitmesi beklenir ama, e, yine de hani alternatif hisselerle kıyasladığımız zaman üst kademelerde olduğunu görebiliyoruz. Eğer bu hissemiz şu kademelerde olsaydı, şu dip seviyelerine bir, iki, üç, dört, bu dip seviyelerin fiyatı bir nokta yetmiş. Hadi hissemizde iki T L'de olsaydı daha hoş olurdu. Şu an üst kademelerde olduğundan dolayı bir fırsat var diyemiyoruz. Beyaz çizgimizin üstünde bugün yerini almış. üç gün düşmüş ama dördüncü gün yukarıya tekrar dönmüş Akfen gayrimenkul hissemiz. Bu gidişat nereye diye soracak olursanız arkadaşlar, bu gidişat daha önce bir, iki, Ve üç tepe oluşturmuş ama bunların seviyeleri birbirine çok yakın. Bu gidişat olsa olsa hani iki doksan ikiye gider mi? Gidebilir. Ama iki doksan ikinin üstüne çıkmaz ise, üstünde seans kapanışı yapmaz ise aşağıya tekrar dönebilir. Böyle bir riskimiz var Akfen Gayrimenkul hissesinde. O değerin üstünde kapanış yaptığı zaman bir sonraki hedef seviyemiz üç on yedi olacak. üç on yediyi de aşarsa arkadaşlar işte o zaman hissede yeni bir macera başlar. Bu hisseyi ilerleyen günlerde biz tekrar inceleyeceğiz. Bundan dolayı kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederiz. Beğen butonuna da tıklamayı unutmayın. İncelememizi istediğiniz bir hisse varsa muhakkak bize yorumlar kısmından o hisseyi yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.